Merhaba, hoş geldiniz. Bugün lityum aküleri değiştirdikten sonra jeneratör testini yapacağım. Bu testin kısa bir kısmını göstermek istiyorum. Uzun sürecek çünkü. Aşağı yukarı 2-3 saat sürecek diye tahmin ediyorum. Şimdi öncelikle iki tane jeneratörüm var. Bunlardan birisi bu gördüğünüz Honda 2 invertör tipi jeneratör. Bununla ilgili bunu uzun süre çalıştırdım lityum akülerle beraber. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Zaten çok küçük olduğu için bir şey yok. Ama bir tane de 7 kW'lık büyük bir jeneratörüm var. O 7 kW'lık jeneratör de şu an çalışıyor. Ve şu an ayarlarım bu jeneratöre göre yapılı. Ayarlarımı yavaş yavaş değiştirerek yeni, daha doğrusu büyük jeneratörle şarjın nasıl gittiğini, verimli olup olmadığını şey yapacağım. <coughs> Kontrol edeceğim. Aynı zamanda da tüm DC panomu değiştirdiğim için biraz yüksek akımla şarj ederek belli bir süre kablolarımda herhangi bir ısınma var mı, herhangi bir sorun var mı onu kontrol edeceğim. Yani kısaca yapacağım şey yaklaşık bir saat yüksek akımla aküler boşken jeneratörden şarj edip ondan sonra kablolarımı sonra kontrol etmek olacak. Bunun dışında jeneratörle ilgili daha önce bahsetmiştik. Yorumlarda da çok söylüyorum ama mesela bu 2000 wattlık 2000'lik jeneratörü baz alırsak jeneratörlerin en iyi yakıt performans şeyleri, aralıkları %70 %90 arasında çalışırken, %70 %90 yük binliğinde çalışırken olur. Yani bu jeneratörü çalıştırıp da üstüne bir tane lamba takarsanız 50 wattlık, o size ürettiği 50 wattlık enerji herhangi bir şekilde yakıt performans olarak çok iyi olmayacaktır. Ama siz bu jeneratörü bağlayıp çalıştırıp bunun üstünden 1600 watt çekerseniz 1600 wattlarda yakıt performansı ve verdiği enerjiye göre oranı çok daha iyi olacaktır. Onun için kullanım amacınıza göre jeneratör çalıştırmak da bir seçenek veya jeneratörü ne zaman çalıştıracağınızı, hangi durumda uzun süre çalıştırabileceğinizi ve daha hesaplı, normale göre daha hesaplı çalıştıracağınızı bu şekilde varsayabilirsiniz. Mesela şu an benim enerji ihtiyacım yüksek olduğu için bu jeneratörü çalıştırmayacağım. Dışarıdaki 7000 wattlığımı çalıştıracağım. Evet, şimdi buraya gelecek olursak Şu an jeneratörüm çalışıyor. Gördüğünüz üzere jeneratörümden 1400, 1300 watt gibi bir aralık geliyor. Çünkü ayarlarım küçük jeneratöre göre. Ondan sonra evde de kullanımım yüksek. Yaklaşık 1500 wattlık bir kullanımım var. Ve invertörümüz Victron'un bir özelliği olan yardım etme özelliği veya işte destek özelliğinde. Yani bu ne demek? Hem jeneratörden alıyor hem de aküden alıyor. Şebekeden gelen, daha doğrusu jeneratörden gelen elektriği ziyan etmiyor. Çoğu invertörde biliyorsunuz ya aküden kullanır ya şebekeden kullanır. İkisini beraber kullanmaz. Bu alet ikisini birden kullanabiliyor. Evet, şimdi yavaş yavaş buradaki 1200'leri 4000'lere doğru çekmeyi deneyeceğiz. Ondan sonra da şarjda bırakıp videoyu bitireceğim. Evet, ayarlarımıza girelim. Şu an gördüğünüz üzere yardım etme modunda. İlk önce bir 12.5'lar deneyeceğiz. Herhangi bir sıkıntımız var mı bakalım. Evet, şimdi gördüğünüz üzere yardım etme modundan çıktı. Jeneratörden 2500 watt çekiyor. Yardım etme modundan çıktı ve bulk şarja geçti. Aynı şekilde üstündeki göstergelerde de görüyorsunuz. İnvertör demin yanıp sönüyordu. Artık bütün elektriği jeneratörden alıyor ve aynı zamanda da aküye yolluyor. Aküye ne kadar yolladığını işte 41 amperle buradan yolluyor. Ya da işte buradaki batarya monitörden de görebiliyoruz. Evet, yavaş yavaş sıkıştıracağız. Büyük bir ihtimalle yaptığım ayarlara göre 4000 wattlarda, 4500 wattlarda kalacaktır. Daha yukarı çıkmayacaktır. Bilmiyorum videoya jeneratörün sesi geliyor mu ama evet, şu an 3000, 3500'leri zorladık. Aynı zamanda şu an güneşten de 420 wattımız geliyor. Evet, biraz daha sıkıştıralım. Evet. Epey bir yükseltmiş olmama rağmen 4000-4200'den fazla çekmiyor. Yaptığım şarj ayarları bu şekilde çünkü. Şu an 90 amper, 100 amper civarında bir şarj eğrisine ulaştık. Bu testi yapmamın amacını tekrar söylüyorum. Şu an yaptım, çalıştı, bir sorun yok demiyorum.
Bu şekilde yaklaşık 1 saat, 1,5 saat şarj edeceğim. Bu 1,5 saatlik dilimde de ne yapacağım? Kablolarım ısınıyor mu? Şarj kablolarımda herhangi bir sıkıntım var mı? Bu DC panosunu olduğu gibi değiştirdiğim için, yüksek akım çektiğim için burada bir sıkıntı olup olmadığını inceleyeceğiz. Tabii bu uzun süreceği için tüm aşamaları video ile gösteremeyeceğim ama kabataslak yapacağım işlem bu. Ondan sonra inşallah yakın zamanda da lityum aküleri en dibine kadar deşarj edip ondan sonra sistemin düzgün kapanıp kapanmadığını test edeceğim. O videoyu da inşallah yakında yayınlayacağımı düşünüyorum. Evet. Lityum aküler hakkında en son aşamada bir video çekeceğim ama ona kadar şimdilik neler oluyor? Akülerimizde nasıl gidiyor işler? İşler şu an için iyi gidiyor. Bazı ufak tefek aksaklıklar var ama onları yakın zamanda çözeceğiz gibi gözüküyor. Bir iki ufak eksiğim var. Parça bekliyorum bazı şeyler için. Onun dışında performansları şu an için iyi. En son videoda da bir yük testi ve yüklenme testi yapmayı düşünüyorum. İnşallah kış gelmeden yapacağız diye umuyorum. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.